Niye boş bu dükkan?
Dolduracağız baba, halledeceğiz yani.
Bak gördün mü Sinan? Nasıl kullandı beni? İntihar edecekmiş. Edemez ki. Beceremez o.
Yapma Kudret abi, değiştir artık şu konuyu.
Konuyu değil, Kadir'i değiştirmek lazım.
Bak yarın milli maç var. Bize gel seyredelim.
Olabilir.
Dombili, hadi artık yap şu köfteyi. Bak babamın sinir katsayısı yükseliyor, sürekli sinir üretiyor.
Uğraşıyorum Kadir abi.
Uğraşıyormuş. Ya sen hani köfte yaparken bir şarkı söylüyordun. Neydi o şarkı? Hadi onu söyleyelim. Ha, Rafi gel buraya gel.
Buyurun patron.
Nasıldı o şarkı?
Ha, şarkıyı mı? Ha, üç beş kilo kıyma, birkaç tane yumurta.
Hadi Dombili sen de söylesene. Bak burada senin için şarkı söylüyoruz. Hadi.
Üç beş kilo kıyma, birkaç tane yumurta, birazcık da kimyon,
iki damla limon,
sirke de mi katsam, pul biber de atsam, toz şeker de varmış, Hasan biraz katmış. Üç dört tane domates, soğanları ince kes, sarımsaklar diş diş, köfte yapmak uzun iş, köftecilik ince iş, aman köftem iyi piş, ben yaparım köfteyi, tanımam Kadir Bey'i.
Bir dakika bir dakika, bu bölümü atıyoruz. Tanımam Kadir Bey bölümü yok. Hadi baştan başlıyoruz. Bir, iki, üç.
Üç beş kilo kıyma, birkaç tane yumurta, birazcık da kimyon, iki damla limon. Üç beş kilo kıyma, birkaç tane yumurta.
Yeter ya, kafam şişti.
Ha bir dakika bir dakika Kudret amca. Yeni bir şey buldum. Siz şarkı başlayın, ben vokal yapacağım.
İyi. Bir, iki, üç.
Üç beş kilo kıyma, dombili bili bili, birkaç tane yumurta, dombili bi dom dom, birazcık da kimyon, dombili bili bili, iki damla limon, hey, dombili bi dom dom, sirke de mi katsam, dombili bili bili, pul biber de atsam, hey, dombili bi dom dom.
Vallahi kızlar haklı Bahriye Hanımcığım. Koca dediğin adamı başıboş bırakırsan o da kendini bırakır. Soluğun sürekli ensesinde olacak.
Ay ben sürekli ensesindeyim gerçi ama her zaman işe yaramıyor işte.
O zaman sizin aşkınız eksik İpekçim. Mesela Sinan benim her isteğimi yerine getirir. Asla ikiletmez. Çünkü bana hala aşık.
E, Kadir de bana aşık. E, her istediğimi yapar. Tankut da bana aşık canım. Sadece bu aralar biraz aksi.
E, Kudret de bana aşık.
Ee, değilse bile beni sever yani. <laughs>
Sevgi başka bir şey. Kusura bakmayın ama hanımlar, burada kocasının aşık olduğu tek kişi var. O da benim.
Neye göre söylüyorsun bunu Müjgan abla?
Evet Müjgan abla, neye göre?
En son ne zaman dışarıda yemek yediniz? Hadi söyleyeyim bakalım. Evet Hülya.
Aa, çok fazla olmadı. Annemler gelmeden biraz önceydi galiba.
İki ayı geçmiş yani. Ee, siz İpek?
Biz daha yeni çıktık. Bir ayı bile geçmedi.
Çok olmuş. Siz Bahriye Hanım?
Ee, ben hatırlayamadım.
Ya biz her hafta bir kere çıkarız. Ee, ne yapayım, adam aşık. Sürekli baş başa olmak istiyor.
Bence siz evde hiç yemek yapmıyorsunuz.
Yemekle ilgisi yok Bahriye Hanım. Aşkla ilgisi var.
Aa, bence aşkı yemeğe çıkma sayısıyla ölçemeyiz Müjgan abla.
Bence ölçeriz İpekçim. Dışarıda yemek istediğini söyleyince büyük bir memnuniyetle kabul eden adam aşıktır. Kıvırıyorsa iş bitmiştir. Daha dün akşam Boğaz'da yemekteydik ama yarın istesem yine yemeğe çıkabiliriz.
Hı. O biraz zor Müjgan abla. Ee, yarın milli maç var. Biraz evvel haberlerde bahsetmiştim.
Çok güzel. Hadi iddiaya girelim kızlar. Yarın akşam kocasını yemeğe çıkaran aşkını ispatlamış olur.
Yarınki maç süper olacak Kudret abi. İki elim kanda olsa seyrederim o maçı.
Tamam, ben iddiaya giriyorum. Kadir asla maçı bana tercih etmez.
Yarına kadar yüzlerce dombili köftesi yapmalısın Hasan. Buraya dev ekran kuracağım. Yarınki o maçta o hasılat da kaçmaz.
O zaman ben bu iddiayı kazandım bile hanımlar. Çünkü Tankut asla maçla falan ilgilenmez.
Yarınki maçı nerede seyrediyoruz arkadaşlar?
E tabii ki burada entel bacanak. Süper mega dev ekranda.
Siz maç olmasa da pek ikna edemezsiniz Kudret Bey'i, değil mi?
Ee, ederim canım, niye etmeyeyim?
O zaman siz bize gelin Sinan, maçı biz de izleyelim. Hem Bahriye kek börek falan yapar. Gelin de bir çay yaptığını ooo.
Ama bizde plazma T V var Kudret abi. Cam gibi gösteriyor. Tam yüz yirmi yedi ekran. Dev gibi.
Dev gibi mi? Ya gelin işte, ikisi de televizyon.
Ee, Sinan abi, bu akşam maçı bizde seyretseniz, e, babam çok komik yorumlar yapar, çok eğlenirsiniz.
Ee, peki öyle yapalım o zaman.
Harika, süper. E, o zaman şey, e, ben sizin o plazma televizyonu bir günlüğüne ödünç alabilir miyim?
Ee, Kudret abi siz bize gelin biz de seyredelim. En iyisi o.
Neyse sonra bakarız.
Vallahi kusura bakma o zaman Kadir. Dev ekran yoksa ben de yok.
Tamam bacanak, dev ekran olacak, halledeceğiz.
Kocasıyla yemeğe çıkabilen bir tane fotoğraf çektirir. Biz de görürüz kimler çıkmış, tamam mı? <laughs> E, lüks restoranlarda fotoğrafçı olur genelde.
Restoranın lüks olması şart değil herhalde.
E, herhalde şart canım. Köfteciye herkes götürür. Ama lüks restorana sadece aşık adam götürür değil mi ama?
E, tabii doğru.
O zaman ben kalkayım hanımlar. Gidip saçlarımı yaptırayım da adamın aşkı tazelensin.
Ben sizi yolcu edeyim Müjgan abla. Güle güle.
Hoşça kalın.
Sinan abiye çok selam.
Tamam canım.
Niye kabul ediyorsunuz böyle abuk subuk iddiaları? Ha?
E, sen de kabul ettin anne.
O biraz mecbur kaldı bence.
Benim acilen bir dev ekran televizyon bulmam lazım. Ya dantel bacanak, bir akıl versene. Nereden bulunur bu dev ekran televizyonlar?
Nereden bileyim ben Kadir? Dev ekran bu. Anca bastırıp parayı alırsın yani.
Canım parayı bastırıp almayı ben de biliyorum. Bu mudur yani senin entel düşünce gücün?
Adı üstünde patron, dev ekran bu, dev. Kimse ödünç vermez ki.
Kimse ödünç vermezmiş. Sana fikrini soran oldu sanki. Ya dantel bacanak, hani şu projektörler var ya, görüntüyü perdeye falan yansıtıyor. Onlardan bulamaz mıyız acaba?
Anca perdesini bulursun Kadir abi.
Komiklik yapma Dombili. Komiklik yapma, köfte yap. Yarın burası full dolu olacak. Bir sürü köfte gerekecek. Rafi, sen de git dev ekranda maç keyfi diye bir yazı hazırla. Yarın cama asalım.
E, tamam patron.
Kadir, önce televizyonu bulsaydın istersen.
Daha yarın akşama çok var entel dantel bacanak. Önce yazıyı asalım, ben televizyonu sonra hallederim.
Abla, sen eniştemi nasıl ikna edeceksin?
Ay bilmiyorum ama ikna etmek zorundayım.
Yani Tankut normalde hemen kabul eder de şimdi yemekte çocuk baskısı yapacağım sanacak.
Hem maç var, hem lüks bir restoran olacak yarın. Ya çok zor bir işe kalkıştık İpek.
Babaanne, yarın akşam beni sinemaya götürür müsün?
Bakarız kızım. Yalnız küçük bir ihtimal de olsa yarın akşam bir işim olabilir.
İnşallah olmaz.
İnşallah olur da şu Müjgan Hanım susup kalır.
Ben bakarım. Hoş geldin dede.
Hoş bulduk. Canım.
Dede, yarın akşam beni sinemaya götürür müsün?
Efendim? Götürürüm.
Söz mü?
Söz.
Yaşasın!
<laughs> Hadi bakalım.
Hoş geldin Kudret.
Hoş bulduk. Hadi be. Ya yarın akşam da maç vardı. Niye söz verdim ki şimdi?
Ne bileyim, yaşlandın herhalde.
Nasıl çevireceğim ben şimdi lafı?
Kudret.
Efendim?
İstersen maçı da boş ver, torununu da boş ver. Ee, seninle yarın şöyle yemeğe çıkalım baş başa.
Yemeğe?
Ee, evet.
Baş başa?
Evet.
Niye evde yemek pişmiyor mu?
Canım o yemekle bu yemek bir mi? Dışarı çıkacağız. Belki Boğaz'a gideriz. Ha? Geldik geleli eve tıkılıp kaldık.
Ben dışarıda yemek yiyip para saçmam. Hem maç varken ne yemeğiymiş bu?
Pes etme Bahriye. Müjgan'ın diline düşmek de var.
Geç. Vallahi maç günlerinde genellikle içki satan yerler dolar bacanak. Öyle barlar filan. İçkisiz nasıl dolduracaksın dükkanı?
E, tamam bacanak, biz de o zaman içki satarız, ne var?
Satamazsın bacanak çünkü içki ruhsatın yok.
Ruhsat. Ruhsata ne olacak ya? Bir günlük bir şey. Kim gelecek de kontrol edecek de. <laughs>
Ah hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tankut'cum hoş geldin. Seninle bir dakika konuşabilir miyiz hayatım?
Yine mi hata yaptım?
Hayır Tankut. Gel gel bir dakika konuşalım hadi gel.
Bunlar kadar da konuşkan bir çift hiç görmedim ha. Papağan kuşu gibi mübarek. Ne konuşuyorlarsa.
<laughs> Ay neyse canım, boş ver onları. Sen gelsene birazcık. Ee, e, sen nasılsın? Nasıl geçti günün hayatım?
İyiyim Hülya. İyi geçti. İyi geçti de bir de babam her gün şu dükkanda oturmasa daha iyi olacak.
Oo. <laughs> Kadir.
Efendim Hülya. <laughs> Hülya.
Hı. Ee, yani diyorum ki senle ne zamandır baş başa yemek yemiyoruz değil mi?
Yemiyor muyuz?
Aa, yemiyoruz. Diyorum ki yarın akşam bu hasrete bir son versek.
Yarın akşam olmaz Hülya. Yarın akşam maç var.
Olmaz yeşil gözlüm. Yarın akşam maç seyredeceğim. Kendimi öyle ayarladım.
Aa, ne maçı Tankut? Sen ne zamandan beri maç seyreder oldun böyle?
Aa, milli maçları seyrederim. Bir de Fener'in maçlarını.
Hmm, ama ben seninle baş başa olmak istiyordum Tankut.
Ben de televizyonla baş başa olmak istiyorum yeşil gözlüm.
Olmaz Hülya. Yarın akşam köfteci full dolu olacak. Hem maç var, ben de maç izleyeceğim. Yemeğe başka zaman gideriz.
Sen beni sevmiyorsun Kadir.
Sen beni sevmiyorsun Tankut.
Sen de hep en sevdiğim şeylerle senin aranda seçim yapmamı istiyorsun ama.
Sen de gidip o sevdiğin şeyleri seçiyorsun ama.
Ya daha sonra gitsek olmaz mı yani? İlla da yarın mı olması gerek?
Evet.
Niye?
Çünkü, çünkü yarın özel bir gün.
Nesi özel?
Yarın ilk el ele tutuştuğumuzun yıl dönümü.
Tamam. O zaman öbür gün törenlerle kutlarız. Ben de o günü temsili olarak canlandırırım.
Hep iş, hep iş. Benim hiçbir değerim yok değil mi Kadir?
Var hayatım var. Olmaz olur mu? Ama senin nakit değerin yok. Bak ne diyorum, yarın para sel olup akacak diyorum. Ne olur biraz fedakarlık yapsan, ertesi gün çıkalım yemeğe.
Sen de aşk maşk kalmamış.
Ben özel bir gün diyorum, sen benimle dalga geçiyorsun Tankut. Sende aşk maşk kalmamış.
Ama yeşil gözlüm.
Sen bu gece burada kal canım. Belki yarın seçimlerini daha doğru yaparsın.
Ama... Pardon, yatacak yeriniz var mıydı acaba?
Var tabii. Kadir'in yanı.
Yapma Hülya, yatak odasını babamlardan daha yeni kurtardıydıktı.
Ancak yarın akşamla ilgili doğru karar verirsen yanıma gelebilirsin Kadir.
Of bacanak ya. Ne yapacağım ben şimdi?
E, yapacağın şey belli bacanak. Oturup maç seyredeceksin tabii ki.
Ama maç seyredersem şimdi bir sürü ambargo başlayacak.
Ne ambargosu ya?
Yatak ambargosu, yemek ambargosu, çamaşır ambargosu.
Yo, böyle şeylere pabuç bırakmayacaksın. Yoksa hayatını ele geçirirler. Bak bana, ben e, pabuç bırakıyor muyum? İşimin başında olacağım dedim. Ha işte işimin başındayım.
Doğru. Geri adım atmamak gerek.
Sen işin başında olacaksın da hani daha dev ekran yok?
Sabah yazıyı görüp de rezervasyon yaptıranlar oldu Kadir abi.
Yapma ya. O zaman benim bir dev ekran bulmam şart oldu. Ben en iyisi gideyim de bir piyasa araştırması yapayım bakayım.
Hadi kardeşim maç başlayacak maç. Nerede bu dev ekran?
Birazdan gelecek Ramiz Bey.
on dakika kaldı kardeşim. Dev ekran mev ekran göremiyoruz biz.
Geliyor efendim, geliyor. Afiyet olsun.
Ya Hasan nerede kaldı bu Kadir?
Vallahi on dakika içinde dev ekran gelmezse bu müşteriler kesin saldırır bize.
Açsanıza kardeşim, dev ekran yok, köfte yok, bira yok.
Hadi kardeşim neredesin?
Hadi patron, hadi patron, hadi.
İyi akşamlar sayın müşterilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu ne kardeşim ya? Bunu da seyretmeyeceğiz maç herhalde değil mi?
Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika bir sakin olun, bir dinleyin beni. Bir dakika bir susun. Bir sessizlik efendim, bir dakika açıklayacağım. Açıklayacağım, sessizlik. Sus kardeşim bir sus. E, arkadaşlar, e, dev ekranı arıza yapmıştı. Tamirciye vermiştik. Bugün alacaktıktı. Ama salak tamirci tamir ederken e, tüpünü patlatmış. E, ben ona bir tane patlattım tabii. <laughs>
Dalga mı geçiyorsun kardeşim sen bizimle? Ben de sana patlatacağım bir tane.
Rezalet be rezalet. otuz yedi ekran dev ekran mı olur kardeşim? Ne üçüncü?
Tamam, tamam. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar gitmeyin, bekleyin. E zaten gitseniz de hiçbir yerde yer bulamazsınız ki. Her yer tıka basa dolu. Ha?
Evde seyrederiz, evde.
Bir dakika arkadaşlar, e, gitmeyin. Hem giderseniz zaten ilk yarıyı kaçırırsınız. Sonra dışarıda on milyona, beş milyon olan bira, burada sadece ve sadece üç milyon liraya. Evet, üç milyon liraya.
Uyar, uyar o zaman.
Oturun o zaman. Buyurun, rahat edin siz.
Dombili, koş, iki üç kasa bira kap. Tamam. E, Tankut, sen de doğru tezgahın başına. Hadi köfte servisine, hadi. Rafi, Rafi, e, gel hemen şu minik devi kuralım. Sonra da stada bağlanalım.
Bir dakika şöyle geçelim.
Ay inanamıyorum ya. Biz evde oturuyoruz, annem yemekte.
Bu olay Tankut'a olan sinirimi daha da artırdı.
Hadi oğlum be, hadi be.
Oho! Servis yapacağımı bilsem İpek'le yemeğe çıkardım ya.
Bana bak entel bacanak, dırdırlanıp durma. Ne güzel hem maç seyrediyorsun hem de çalışarak e, zinde kalıyorsun. Daha ne istiyorsun?
Ya ne maç izlemek ne maç izlemek. Öyle bir televizyon getirmişsin ki dürbünle anca görünüyor.
Sana kardeşim ya, maç izleyemiyoruz.
Servis yapıyoruz herhalde. Dombili iki tane bir buçuk çek.
<laughs> Paçayı kurtardım be oğlum Kadir. Evet az kâr ettik ama olsun, hiç değilse linç edilmekten kurtulduk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oturun siz arkadaşlar, bakarlar size beyefendi.
Ben maç izlemeye gelmedim beyefendi. İçki ruhsatını görüp gideceğim.
İçki ruhsatı mı?
Evet.
beş sıfır, beş sıfır, beş sıfır oldu.